Selam. Biz bugün düştük yollara. Urfa'ya gidiyoruz. Elif ve Rüvi ile beraber. Bir Göbeklitepe'ye gidip ayin yapacağız. <laughs> Kartlarımı aldım yanıma. <laughs> Oradan size çekim yaparım. Görüşürüz. Evet, biz geldik şu an Göbeklitepe'ye. Ama buraya arabayla devam edemiyormuşsunuz. Burada minibüsler varmış. O minibüsleri binip onlarla devam ediyormuşsunuz. Ben de orada müze kartımı yeniledim. Günü bitmişti. <laughs> Yeniledim. Bir şeyler aldım. O aldıklarımı daha sonra gösteririm. Çok fazla bir şey alamadım çünkü inanılmaz pahalıydı. Ama müze karta %10 indirim vardı. Onu da değerlendirdim. Biraz daha uyguna geldi. Çok fazla kütüphaneye gittiğim için bir tane bez çanta aldım. Göbeklitepe'nin üzerinde ambleminin bulunan. Bir tane bez çanta aldım. Bir de magnet aldım. <laughs> Biliyorsunuz benim magnet sevdamı. Öyle magnet aldım. Şimdi size etrafı göstereyim. Buraya gelirken mutlaka spor ayakkabıyla gelmeye çalışın. Çünkü yerler inanılmaz fena. Normal yollar bile tahta olarak yapılmış. Gerçekten hani böyle şeyli falan yürünmez yani, normal ayakkabıyla yürünmez. Onun için spor ayakkabı, yürüyüş ayakkabısı tercih etmenizde fayda var. Evet, şimdi ben etrafı göstereyim. Sonra yine konuşuruz.
Şimdi içeriye gireceğim. Ama burada size böyle uzun uzadıya çok bilgiler anlatmayacağım. Çünkü zaten bu bilgileri internete girdiğiniz zaman bulabiliyorsunuz. Onun için ben <laughs> direkt görsel şölenle ilgileneceğim ve size kendi gördüğüm her şeyi çekmeye çalışacağım. Hadi görüşürüz.
Evet, çok kalabalık olmasının dışında herhangi bir sorun yok. Kazılar sanırım devam ediyor. Birçok yerde uyarı levhası gördüm. Ama sanırım herkesin bir fikri <laughs> olduğu için çok fazla bir açıklama yazısı yoktu etrafta. Çok azdı yani açıklamalar falan. Bence yeterince bilgi olmadığından dolayı kaynaklanıyor bu. Ama ben de bilgi vermeyi düşünmüyorum açıkçası. Çünkü çok fazla yorum var bununla ilgili. Çok fazla kitap var. Hangisi doğru değil bilemeyiz. Onun için <laughs> bilgilere internetten veyahut da kitaplardan ulaşabilirsiniz. Bununla ilgili bloguma kendi görüşlerimi tabii ki de yazmaya çalışacağım, aktaracağım. Ama şimdi biz buradan gidiyoruz. <laughs> Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Rota belli değil. Ama Göbeklitepe'den çıkış yapıyoruz şimdi. Evet, biz Göbeklitepe'den sonra yemek yemeye geldik. Buradan da Balıklıgöl'e gideceğiz. Buranın adı neydi?
Kale, Ocakbaşı.
Kale Ocakbaşı diyor. Ciğer yiyeceğiz. Değil mi? Burada meşhur ciğer ve çiğ köfte. Burada meşhur olan buymuş.
Geldi geldi.
Bunu yiyeceğiz. Tamam.
Ağzım sulandı. Aa!
Of, çok güzel görünüyor yalnız. Dur çekeyim size de. Böyle bir ezme geldi.
Ben bir önüme atayım azıcık.
Şöyle.
Hangisi bunlar?
Bunun adı var mı? Soğanlı bir şey bu ama.
Soğan piyazı.
Soğan piyazıymış. Şurada da normal.
Bu soğan piyazının şey nar eşkisi.
Nar ekşisiyle soğan piyazı.
Bunlara
Orada da normal salatamız var. Böyle. Böyle.
Evet. Yemekler gelince onları da gösteririm. Evet, biz şimdi Balıklıgöl'e doğru gidiyoruz. Buralar da maalesef çok kalabalık. Yani nasıl çekeceğim bilmiyorum ama elimden geldiği kadar çekmeye çalışacağım.
Evet, Balıklı Gölü gezdik. Orada balıklara yem attık. Oraları çektim size. Şimdi Hazreti İbrahim'in doğduğu yer diye geçiyor burası. Hazreti İbrahim makamı diye geçiyor. Orada ufak bir mağara gibi bir yer var. Orada da girdim. İçeride kıyafet falan var. Burada abdest alınacak yerler de var. Aynı zamanda yanında da cami var. Mevlidi Halil Camii diye geçiyor burası. Aynı zamanda camiye girip ibadetinizi edebiliyorsunuz. Ben orada namaz kılmayı tercih ettim açıkçası. Hani buraya kadar gelmişken bir dua etmeden çıkmayayım diye düşündüm. Orada namazımı kıldım. Şimdi camide de bir gireceğim, bir dua edeceğim. Etrafı size çekerim. Ondan sonra da geri dönüş yapacağız. Caminin hemen çıkışında kenarda bir çarşı var. Aralıklı aralıklı. Girmeniz gerekiyor yalnız içeriye. İçeriye girmediğiniz sürece böyle yüzeysel bir şekilde geçer gidersiniz, görmezsiniz. İçeride her şey var. Her şey var içeride. Yani yemeniler falan var. Takılar, tokalar, çantalar, her şey var. Onları da size göstereyim hemen.
Evet, Urfa Balıklıgöl ve buradaki camiler, İbrahim Makamı, Eyüp Sultan Makamı. Gerçekten manevi olarak sizi doyurucu bir yer. Kesinlikle Urfa'ya yolunuz düşerse buraya gelmeyi ihmal etmeyin. Gerçekten manevi bir huzurla doluyorsunuz. Yani dini inancınız ne olursa olsun, Müslüman da olsanız, Hristiyan da olsanız, ne olursa olsun mutlaka buraları gelip görün. Yani başka bir şey diyemiyorum. Böyle çok size hikaye falan anlatmak istemiyorum. Onları istediğiniz yerden bulabiliyorsunuz zaten. Onun için hikaye anlatmıyorum. Sadece deneyimlerimi paylaşıyorum. Buraya mutlaka gelinmesi gerekenler listesinde <laughs> yer verin diyorum. Evet, benden bugünlük bu kadar. Biz şimdi dönüş yoluna gidiyoruz. Gaziantep'e geçeceğiz tekrar. Şuralarda bir yerde bir kahve içer miyiz bilmiyorum. İçersek gösteririm onu da. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi davranın. Mutlu olun. Huzurlu olun. Bana destek vermeyi unutmayın. Abone olun <laughs> lütfen. Eğer beğendiyseniz de like atarsanız sevinirim. Çünkü ne yapıyor? YouTube o beğenilerden dolayı bizleri başkalarına da tavsiye ediyor. Böyle.
Evet.
<laughs> Bu da böyle işte, ne yaparsın?
Evet.
<laughs> Evet, gezinin sonuna geldik artık.
Kahve içeceğiz.
Ha, kahve içecekmişiz. Tamam, süper. <laughs> Evet, kahvemizi içelim, ondan sonra gideriz artık. Kahve içeceğimiz yere bakar mısınız? Bak. Burada kahve içeceğiz. Çok güzel görünüyor.
Tamam mı? Figen çekeyim mi?
Bizimkiler yine
Çok güzel oldu.
fotoğraf çekme derdine düştüler. Ama gerçekten çok güzelmiş burası.
Araba kendi kendine gider.
Evet, artık gidiyorum. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Tekrar tekrar söylüyorum bak, lütfen abone olun. Unutmayın. Ve diğer videoları da izleyin. Bana azıcık destek verin. Ki ben daha çok gezip daha çok video çekebileyim. Hadi görüşürüz.